Efendim merhaba. Bugünkü buluşmamızda yine farklı bir el, farklı özellikler. Kendisi 23 yaşında bir kadın. Analize geçelim. Evet, aktif el sağ. Baktığımızda 3-4 tane belirgin özelliğin birleşmesini görüyoruz bu elde. Özellikle şöyle uzun Jüpiter parmağı, güçlü Merkür parmağı, ayrı başlayan akıl ve hayal çizgisi ve güçlü baş parmak, güçlü Venüs'le desteklenmiş. Böylelikle baskın bir Jüpiterli olduğu için, güçlü bir karakter olduğu için kolaylıkla emir altında çalışmak istemeyen bir yapıdadır kendisi ve kariyerle ilgili, iş hayatıyla ilgili konuları çok merak ettiğini belirtti. Böyle bir kişi baskı altında bulunmak istemez. Baskılara dayanabilir ama sonunda bir ödül varsa eğer, bir hedef varsa gerçekleştirmek istediği, diğer Jüpiterlilerle de anlaşması zor olabilir. Yani kendisi gibi birebir benzer karakterde olan insanlarla kolaylıkla anlaşamaz. Anlaşabilirlerse de güzel işler çıkartabilirler. Bu evlilik hayatında veyahut da iş hayatında, ortaklıklarda da böyle olabilir. Yani güçlü bir Jüpiter ve parmak düz. Hiçbir şekilde sağa sola sapmamış. Bu gerçekten dava ve hedeflerinin peşine koşacak. Neyse istediği neyse onun peşine koşacak bir yapı. Ve kolaylıkla da pes etmeyen bir yapı olduğunu söyleyebiliriz. Çok güçlü bir Merkür parmağı değil ama yine de kısa değil bu mesafeden. Yani olması gerektiği kadar fazla iş ve meslek değişikliği yapacağını düşünmüyorum. Kolay pes eden birisi değil, tuttuğunu koparan mücadeleci bir yapıda. İstekleri olan ve başarmak istediği bazı konular olacaktır hayatta ve bunlardan vazgeçmeyecektir kolaylıkla. İşin ucunda maddiyat da olmayabilir bu ödüllerde. İstek ve arzuları neyse bunları gerçekleştirmek isteyecektir. Yine kararlı oluşunu güçlü baş parmaktan anlıyoruz ve uç kısmı gayet güçlü. Bir kadına göre bu birinci falanjın böyle belirgin olması gerçekten belirleyici. Ve baktığımızda yine güçlü bir Venüs, güçlü bir baş parmak. Bu da yine kararlı, güçlü bir iradeyi bize burada gösteriyor. Aynı zamanda elinde de zaten çift kader çizgisi var. Şimdi buradaki durum ayrı başlaması çizginin böyle bir Jüpiter'le, güçlü bir Jüpiter'le bu gerçekten bu özelliklerini iyi yönetmesi gerektiği anlamına geliyor. Özellikle akıl çizgisi dümdüz ve fazla uzun değil. Sol elde de biraz aşağı düşük görüyorsunuz. Yani bayağı bir aşağı düşük ay tepesine göre. İki elde de farklı akıl çizgisi var ve çok uzun değil. Şimdi bu çizginin düz olması ve fazla uzun olmaması çok aşırı yüzeysel düşündüğü, çok fazla detayına inmediği işlerin ve hızlı hareket ettiğini de söyleyebiliriz. Çünkü bu mesafeden dolayı çok hızlı konuşan ve hızlı cevap veren, hızlı kararlar veren, gözü kara, korkusuz bir yapıda. Ama bu tabii hatalara da sebebiyet verebilir. Özellikle böyle kısa, fazla uzun olmayan, fazla sofistike düşünmeyen bir akıl çizgisiyle çok dikkatli olması lazım. Bu bazen artı özellikler de getirebilir ama hatalar da yaptırabilir kendisine. Yani yine de çok kısa bir akıl çizgisi değil tabii ki ama bizim istediğimiz akıl çizgisi daha uzun. Normalde buralara kadar gelseydi daha iyiydi. Sol eldeki akıl çizgisi de aşağı doğru düşmesi, ay tepesine doğru yapısal genetik olarak kendisinin zaten hayalci olduğu ve çabuk hata yapabileceği anlamına da geliyor. Aynı zamanda sağ elde ay tepesine baktığımızda ay tepesi de zayıf. Hayal gücünden fazla faydalanmıyor kendisi. Ne kadar Kader çizgisi buradan gelmiş olsa da buradan gelmiş olması kader çizgisinin ay tepesinden yine hayatında tanışacağı insanlar, network'ü çok önemli olacaktır. Bunları es geçmemesi lazım. Tabii ki hayal gücünden biraz daha çok faydalanabilir. Biraz daha detayına inerse işlerin kendisi için daha iyi olacaktır. Ve bu çizgide daha çok kafa yorduğunda bazı konulara daha da ince bir şekilde buradan belirgin olacaktır, uzayacaktır. Ve şu an için mesela şu anki kapasitesinde zihnini daha çok zorlayabilir. Yani baş ağrısı çekmez veyahut da zihinsel olarak kolaylıkla yorulmayacak bir yapıda şu an. Daha da zorlayabilir yani kendini. Sol eldeki altyapı da zaten uzun bir çizgi, ne kadar ay tepesine düşse de yani gelişmeye müsait, daha da yüklenmeye müsait, yani zihinsel baskılara da dayanabilir aslında. Parmaklarının uzun olması, uç kısımlarının birinci falanjlarında uzun olması, zihinsel zorlama ve mantık akıl yürütmesi gerektiği işlerde de iyi olabileceğini söyleyebiliriz. Genelde böyle kişiler özellikle Jüpiter'le yine girişimci ruhludur. Mutlaka kendi işini başlatmalıdır veyahut da yönetici olmalıdır. Kendisinin en rahat hissedeceği durumlar bunlardır. Şu an tabii ki yaşı 23 ve kariyer hayatının başlangıçlarında dediğim gibi bunlar zamanla tabii daha da belirgin olacaktır. Bu istekleri kendisine belki şu an onları hissediyor olabilir. Yani zamanı geldiğinde kendi işini kurmak ve yönetici olma durumları için kolaylıkla risk alır kendisi. Almalıdır da zaten. Diğer yandan baktığımızda elde iki tane kader çizgisini görüyoruz burada. Çift. Biri şuradan bilekten geliyor. Şu şekilde biraz sağ sol yaparak akıl çizgisine gelmeden burada zayıflamalar görülüyor çizgide, görüyorsunuz. Çok seyrelmeler var. Şöyle. Diğer ana derin kader çizgimiz burada. Yani irade çizgimiz şurada yaklaşık 37-38 yaşlarında şöyle bir katılan çizgi var. Ondan sonra bu çizgi çıkış yapıyor 42-43. Ondan sonra çizgi tekrar derinleşerek ilerliyor. Hatta çift ilerliyor bu dönemden sonra. Şimdi şu dönemlerde 38 yaşlarında hayatına biri girebilir ve bu yaklaşık 42-43'te de sonlanacak bir ilişki olabilir. Evlilik olabilir, ortaklıklar olabilir, bir kariyer girişimi olabilir, yakın bir arkadaşının desteği olabilir. Ama bu dönemler kendisi için baktığımızda çizgiler hem buradaki çizgi sonlanıyor o dönemlerde, o yaş aralıklarında. Aynı zamanda diğer çizgilerle karşılaştırdığımızda bakın şöyle. Bu çizgi şöyle geliyor, gaplar da oluşturuyor burada. Yani bir yama çizgi gibi burada duruyor. Yani hayatına girecek olan kişiler bu dönemde pek kendisine katkı sağlayamayabilir. Belki de o an için yardımcı oluyorlar. Hayatın bir ara dönemi olabilir. Çünkü diğer çizgiler de zayıflıyor. Ondan sonra bu değişiklik tekrar kendini ayırması bu durumdan, neyse artık ileride olacak olan bu iş hayatıyla ilgili olabilir, evlilik olabilir. Bu sonlandıktan sonra 42-43 yaşlarında çift çizgiler belirliyor burada. Yani bu değişiklik kendisine artı sağlayacaktır. İşler daha da yoluna girecektir ve çift ilerlemesi Bu birden çok kaynak, gelir kaynağı, birden çok işi yönetme de olabilir ki kendisinde o kabiliyetler de var. Nereden biliyoruz? Yönetici kabiliyeti ve girişkenlik görüyorsunuz bu mesafeden dolayı hırslı birisi zaten. Akıl çizgisinin Jüpiter'den beslenmesi, yukarıya doğru kayması bu hırslı olduğunun anlamına geliyor ve Jüpiterli. Kader çizgisinin daha erken dönemine bakarsak güneş çizgisinin buradan doğduğunu görüyoruz şöyle, şu şekilde. Bu da yaklaşık diyebiliriz ki 25 yaşları, 25, 26, 24 o yaşlar. Yani önündeki 3 yıl içinde. Bu bir evlilik olabilir bu dönemlerde fark edilme. Kariyer hayatında önemli gelişmeler olabilir. Yeni girişimler başlatabilir. Yani kendi işini kurabilir bu dönemlerde. Yönetici olabilir, terfi alabilir. Olamadık, beklenmedik şanslı koşullar oluşabilir hayatında. Bu aynı zamanda kader çizgisinden doğduğu için şans çizgisi gibi görevi yapıyor. Fark edilmeyle beraber tabii ki. Ve çizgi güçlü, çok güzel ilerliyor. Ve şu dönemlerde de bazı zayıflıklar olsa da kader çizgilerinde bu güneş çizgisi çok net. Aynı dönemlerde destekliyor bunu. Yani çok fazla büyük kayıplara uğrayacağını düşünmüyorum. Bu belki şu arada geçen çizgiler o dönemi atlatmasına yardımcı olan kişiler de olabilir ve bunlar belli dönem sonra hayatından da çıkıyor olabilir. Yani bu girecek kişiler çok kötü kişiler olarak yorumlamaması lazım aklında. Çünkü geliyor çizgi, tamam kendisini güçlendirmiyor. Onlar bir şekilde çıkıyor ama o dönemi bir şekilde atlatıyor. Güneş çizgisinde desteği var burada zaten. Ondan sonraki değişim 42-43'ten sonra daha da güzel bir şekilde ilerliyor. Ondan sonra burada güneş çizgilerinin biraz şöyle gelen etki çizgileri var burada yine. Kopuk kopuk. Bunlar da ben şöyle tek çizmeye çalışıyorum belli olması için ve böyle geliyor. Bu güneş çizgilerinin kesmesi her fırsatı da değerlendiremeyeceği anlamına gelebilir. Yine yasal konular, para konuları, krediler, borçlar, bu tür konulara dikkat etmesi lazım. Buradan gelen direkt kalp çizgisinden doğan bir güneş çizgimiz var. Şöyle geliyor. Bu da bir şekilde aslında kesmesi o kadar iyi değil bunun. Ama yine olumlu bir çizgi, yukarıya doğru çıkan bir çizgi. Bu sevdiklerinden ilham alma, onların desteği kendisi için önemli olacak ki bahsetmiştik. Buradaki ay tepesinden gelen kader çizgisinden bu ne kadar insan tanırsa network ve çevresi kendisi için önemli ki buradaki çizgiler de zaten hayatına giren çıkan insanların önemli rolleri olacağı anlamına geliyor. Hayatına giren insanlara dikkat edecek tabii, iyi kötü ama onlardan da bir şekilde fayda sağlayacaktır. Burada çizgilerin çok fazla yakın olması, güneş çizgilerinin, bunlar bazen zamanla birleşip tek bir çizgi haline de gelebilir. Bu kısa vadede hedeflerini gerçekleştirme anlamında iyi ve ilgi alanlarının farklı yeteneklerinin olması anlamında da güzel. Tabii ki kesen çizgiler dediğim gibi bu her şeyi de değerlendiremediği anlamına geliyor ama yine de çok kötü değil burada. Çok da yatay çizgiler yok orayı kesen ama tehditkar çizgiler var. Birçok kişide de var bunlar zaten. Dikkatli olması gerektiğini söylüyoruz herkese.
Şu an hayat çizgisine baktığımızda erken dönemde çok fazla yukarıya doğru çıkan çizgi var. Yani şu yaşa kadar mutlaka bir okul bitirdiğini düşünüyorum ben. Üniversite mezunu olmuştur veyahut da önemli girişimler olmuştur kariyerle ilgili. Erken dönemde bazen evlilik de yaşatmış olabilir. Şu anki durumunu bilmiyorum, evli mi değil mi? Ama bu erkenden çıkan şu çizgiler erken dönemde bu anlama geliyor. Bu yaklaşık 25-26 yaşlarına kadar devam ediyor. Önündeki yıllarda yakınlarından birini kaybedebilir. Bu düşen çizgiler hayatından çıkan yakınları olabiliyor, kaybettikleri. Önündeki bir 10-15 yıl bu durumlar olabilir. Ara ara düşen çizgiler var burada. Bunlarda birçok kişi de var zaten. Herkes bir şekilde yakınlarını kaybediyor. Burada hayat çizgisine baktığımızda gerçekten genişten alan bir çizgi. Ortadan şöyle bir çizgi çektiğimizde bileğe doğru buraya temas eden bu dışa dönük yaşam enerjisinin iyi olduğu anlamına geliyor ve çizginin kalitesi de güzel bu elde, sağ elde yaklaşık şu yaşlara kadar. Güzel kalitede bir çizgi ve genişleyen yine yüksek bir Venüs. İyi yaşam enerjisi ve dünya nimetlerinden faydalanma açısından gezme, yeni insanlar tanışma, dışa dönük olma, sempatik, sıcakkanlı olma, yeni şeyleri keşfetme, maceracı, yenilikçi olma anlamında güzel bu işaretler. Şimdi burada karşılaştırmam gereken bir durum var. Şurada görüyorsunuz, şöyle kesik kesik gelen sol elde, pasif elde gelen çizgiler var. Zincirli gibi, ızgaralı gibi çok fazla üst üste binmiş çizgiler var. Ve bir şekilde buraya hayat çizgisine kadar geliyor. Ve hayat çizgisi o noktadan sonra bir zayıflama var. Bu noktalar biraz zayıf ilerliyor. Şurada kader çizgisinin bir parçası var katılan. O biraz onun görevini tamamlar gibi ama şimdi böyle gelen çizgi burada özellikle orta, bu ay tepemiz ya bizim. Burası düşük, orta yüksek kısmı. Orta kısma gelmesi bunun genelde eğer burada hayat çizgisinden Satürn'e giden bir kader çizgimiz olsaydı bununla beraber genelde romatizmal, gut hastalığı, bağırsak iltihabı olabilir, sindirimle ilgili, mideyle ilgili problemler olabilir diye yorum yapardık. Bu çizgi yok burada ama yine burada bu çizginin böyle kesilmesi ve ilerleyen dönemlere denk geliyor bu hayatında sol elde. Sağ elde de baktığımızda burada ilerleyen dönemlerde kader çizgisinde zayıflama görüyoruz. Görüyorsunuz. Kesik kesik ilerliyor. Yani bu sindirimle ilgili olaylar kariyerini etkileyebilir, iradesini, gücünü etkileyebilir, yaşam enerjisini etkileyebilir. Çok fazla hayat çizgisinde bu görülmüyor ama sadece burada baktığımız burada bir seyrelme var ve birkaç düşen çizgi de var aşağı doğru. Yani tam bir kavis yapmıyor çizgi, net bir kavis yok. Bu dönemlerde de yine bir kesinti var burada, bir zayıflama var çizgide. Merkür çizgilerinin kestiği noktalar da zaten görüyorsunuz. Bu bazı durumlar yaşatmış olabilir ve erken dönemde baktığımızda şurada Merkür çizgisinin birinin üzerinde bir işaret var. Belki bir Görüyorsunuz adacıklar. Bu bebeklik veyahut da çocukluk döneminde bazı sağlık problemleri, küçük operasyonlar atlatmış olabilir. Ve sonrasında Merkür çizgisi ilerliyor burada. Burada hayat çizgisini kestiği noktalar tabii geç yaşlara hitap ediyor ama buradaki iç kısımlar daha erken yaşlar, bebeklik dönemlerine hitap ediyor. Ve bir şeyler atlatmış olabilir erken dönemde. Çizgiyle kesiştikten sonra çizgi net bir şekilde ilerliyor burada ama yine bu dönemler, yine bu dönemlerin karşılığı görüyorsunuz burada ve çizgi burada zayıflıyor. Diğer bir nokta burada Merkür tepesinde ters pot işareti şöyle, şöyle, bir de küçüğü şurada var. Bunlar baş aşağı duran saksılar gibi duruyor. Aslında bunlar geç döneme hitap ediyor olabilir baş aşağı durduğundan dolayı. Bu dediğim gibi eğer mide ve sindirimini güçlendirirse kariyeri de o kadar iyiye doğru ilerler. Çünkü sağlık çok önemlidir başarılı olmakta. Güçlü bir fizik gücü, güçlü bir bünye başarınızı da olumlu yönde etkiler. Bunları güçlendirdikçe başarısı da daha da iyi olacaktır. Kendisi için daha kolay olacaktır. Yani bu dönemleri daha da güçlendirebilir. Çünkü çizgilerde belirme aşamasında burada çizgiler de var, yok değil. Ama tamamıyla kesintiye uğramış ve şu dönemlerde de zayıflamalar var, görüyorsunuz zaten. Buraya baktığımızda bu dönemler yaklaşık 55-60 yaşları arasına denk gelebilir. O dönemlerde dikkatli olacak ve şimdiden bunlarla ilgili önlemler alınması gerek. Şimdi buradaki bu dikey çizgi yok. Normalde bunun yorumu şuradan bir çizgi olması gerek ama bu çizginin burada varlığı biraz rahatsız edici çatlak sızıntı çizgisi gibi duruyor. Görüyorsunuz. Yani olmasa daha iyi ve bu çizgide bir şekilde böyle devam etse bu el için daha iyi bir durum. Ama öyle değil. Yani buradaki bu çizgi ve bunun kesintiye uğraması bu bir mesaj burada. Büyük ihtimal sağlıkla ilgili. Genelde bu eğer düşük ay tepesinde kesseydi, bu çizgi burada olsaydı bu kadınsal zayıflığı belki kadın hastalıklarına yatkınlığının anlamı olabilirdi. Bazı alerjik durumlar da olabilirdi ama bu orta ayak tepesine gelmesi, ortaya gelmesi bunun. Dediğim gibi bağırsak, sindirim sistemi, gut, romatizmal problemler. Bu sol elde olması genetik olarak kendisine gelmiş gibi duruyor. Eğer atalarında, ailesinde varsa bu problemler, bunları bir sorsun, araştırsın, ona göre önlemlerini alsın. Bunun sağ elde sağlığa pek yansımış gibi görünmüyor. Sadece kariyere, iradeye yansıyormuş gibi görülüyor. Sanki düzeltiyormuş gibi bunu, kendisine iyi bakıyormuş gibi görülüyor. Yine de bunu araştırsın. Bu genetik problemler nedir? Ona göre hareket ederse, onların önlemlerini alırsa daha iyi olur. Merkür çizgilere baktığımızda ilerleyen dönemlerde zayıf olması, görünmemesi, hiç olmaması aslında bu sağlık için de iyi bir yandan. Erken dönemlerdekiler var ve sonradan zayıflaması bunu giderek güçlendirdiği anlamına geliyor sağlığını. Bu bir yönden iyi. Tabii ki iletişimde anlaşılır olmakta problemler yaratabiliyor kendisine. Analitik düşüncede de problemler yaşatıyor. Çünkü akıl çizgisi de tam uzun değil. Oradan bahsetmiştik. Bunlarla beraber ilerliyor bu çizgiler, fark etmişsinizdir.
Normalde akıl çizgisi uzunsa bu Merkür çizgileri de bir şekilde böyle uzuyor. Ve bunlar değişebilir tabii ki, dediğimiz gibi Merkür çizgileri de belirgin olabilir daha da. Ama aynı zamanda da sindirimle ilgili bazı şeylere de dikkat etmesi gerekecek. Bilek çizgisine baktığımızda burada bir şans üçgeni oluşumu varmış gibi görülüyor şöyle. Bu beklenmedik şanslar, iş teklifleri, paraların gelmesi anlamına geliyor. Çizginin böyle yapması ve burada da bir adacık var. Sileyim. Şurada bir adacık görünümü var. Bazı alerjik durumlar olabilir. Hamilelik döneminde sezeryan durumları olabilir. Sezeryan gereksinimi. İkinci çizgimiz burada güzel, fena değil. Üçüncü de var. Yani şans konusunda, sağlık konusunda yine destekleyici çizgi bunlar. Sadece bunun böyle bükülmesi dediğimiz gibi bazı hassasiyetler veriyor. Burada iki kader çizgisinin olması özellikle 40 yaşlarına kadar çok fazla verim alacak kendisinden, iş hayatından çok verimli yıllar olacak bunlar. Sonrasında yine bir güzel dönem var. 43-44'ten sonra yine bir çift çizgi durumları var. Şu önündeki 15 yıl çok güzel geçecek gibi görülüyor kariyer konusunda. Yani bunu çok iyi değerlendirmesi lazım, bu iyi çağları, verimli çağları. Burada yav işaretimiz de fena değil. Küçük bir yav var, tamamlıyor ve evlilik çizgisi de güçlü. Bu yine geç yaş bir evlilik gibi görülüyor. Buradaki çizgilere baktığımızda da geç dönemde beliriyor. Erken dönemde burada kalp çizgisine baktığımızda yaklaşık orta yaşlara kadar çok fazla görüyorsunuz. Bu kalbini açan, dışa dönük, seven, sevgisini gösteren, hayal kırıklıklarına da uğrayan bir yapıda ama bu değişim gösteriyor. Görüyorsunuz daha kontrollü çizgide hiçbir aşağı doğru sapma yok. Daha duygularını kontrol eden, belki de belli etmeyen bir duruma doğru evrilecek gibi görülüyor ilerleyen dönemlerde. Bu özellikle mesela şu değişimden sonra olabilir. 43 yaşlarından sonraki olaylardan sonra ne oluyorsa artık bu orta dönemde yaklaşık 38-42 yaşlar arası, o dönemden sonra da duygusal olarak da daha farklı davranmaya başlayacak. Daha az güvenecek gibi görülüyor insanlara. Burada çünkü zincirli durumlar da var görüyorsunuz. Tabii ki yine sağlık olarak her yönden dikkat etmesi lazım. Gözle ilgili durumlar olabilir. Göz sağlığı, yine kalp sağlığına da tabii ki özen göstermesi lazım. Ama sağlıklı bir çizgi, kalp çizgisi burada baktığımızda güzel bir çizgi yine. Burada Jüpiter'e doğru yönelmiş. Zaten hırslı, gururlu birisi ve sevdiği şeyleri elde etmek isteyecektir. Yine de paylaşımcıdır, bencil değildir. Çünkü Satürn'e giden dalıyor, direkt Jüpiter'e doğru yönelmiş. Paylaşımcı, karşı tarafı düşünen, arzuladığı şeyleri elde etmek isteyecektir her zaman hayatında. Sempati çizgileri de var burada, kesik, güzel. Yani sempatik yönünde olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü yüksek Venüs ve ızgaralı Venüs görüyorsunuz burada. Sempatik bir olduğunu da söyleyebiliriz. Aile çizgisine baktığımızda güçlü bir çizgi sayılabilir. Burada bazı balık işaretine benzer elmas gibi işaretler var. Bu güzel semboller bunlar. Aileyle ilgili bazı şanslı koşullar olabilir. Bu evlilik de olabilir, kendi ailesi de olabilir.
Seyahatle ilgili olaylar, seyahat etmeyi seviyor olabilir ve bununla ilgili girişimler de bulunabilir. Çünkü kader çizgisinin biri ay tepesinden geliyor ve hayat çizgisi de genişleyen bir hayat çizgisi, yüksek Venüs. Seyahatler, uzak yerlere temas kurmak artı olabilir. Burada hayal gücünü daha çok kullanırsa daha iyi. Onunla ilgili gelişimler sağlarsa kendisi için daha faydalı olur. Tabii ki hayallere kapılmaması lazım. Daha analitik düşünmeye, detaycı düşünmeye kendisini yöneltmelidir. Çok hızlı cevap vermektense biraz daha düşünmelidir. Hazır cevap kendisi büyük ihtimal ve daha kontrollü olursa hareketleri tabii ki güdüsel davranacak, hislerine göre hareket edecek ki el yapısına baktığımızda yine şu orta bölüm yüksek, şurası bir dar gibi görülüyor ve uzun parmaklar. Yine güçlü hisler olabilir. Mesela sol elde de kader çizgilerinde bir zayıflık var, görüyorsunuz. Tek bir kader çizgisi var. Sağ elde her şey daha iyi. Erken dönemde baktığımızda şurada bir adacık durumları var gibi görülüyor. Şöyle, bu belki bu çizgilerin kırmasından dolayı oluşmuş olabilir. Erken dönemi de etkili olabilir. Belki bu sağlığıyla ilgili demiştik ya, burada bir operasyon atlatmış. Erken dönemlerde bir olaylar olmuş. Onlarla ilgili bir kalıntı olabilir bu. Onun dışında şuradan gelen çizgi buraya katılan bir çizgi zaten. Buradan böyle doğan çizgi yukarıya doğru yönelmiş balık işareti gibi oluşmuş ama bu burada sanki buradan doğan ve Jüpiter'e doğru yönelen, hırslanan bir çizgi gibi görülüyor ama kısa kalmış. Bu dönemler zaten biraz geçmişte kalmış gibi görülüyor ama bu buradaki çizgi yine hayat çizgisinin eksik kısmını tamamlar gibi de görevi yapıyor buradaki kader çizgisi. Ve sol elde baktığımızda kader çizgisi gerçekten çok zayıf. Sağ elde çok iyi bu durumlar. Güneş çizgisi neredeyse yok sayılabilir. Çok fazla kesen çizgi var güneş çizgisi. Evet, bu uyarıları dikkate alması lazım güneş çizgisiyle ilgili. Dediğim gibi bu maddi konular ve bazı fırsatları değerlendiremiyor olabilir. Bu da belki aceleci, acele davranma, hızlı düşünme, hızlı konuşma, hızlı cevap verme, detaycı olmamakla bağlantılı olabilir bunlar. Burada Venüs halkasının parça parça oluşması gibi durumlar var. Sol elde, sağ elde pek yok. Yani çok silik şurada var. Yok arası bir şey gibi çizgiler oluşma aşamasında. Yine hassasiyetlikleri vardır ama çok net değil bu çizgi. Zamanla belki oluşabilir. Belki de kaybolma aşamasında bunları aşıyor olabilir. Yani psikolojisini iyi yönlendiren, iyi yöneten birisi. Kolaylıkla da depresyona gireceğini düşünmüyorum. Sol el yapısı biraz öyle girecek gibi ama sağ elde daha gerçekçi ve rasyonel davranan birisi aynı zamanda. Sol elde bu bükülme daha net. Sağ elde bunu biraz daha düzeltmiş. Yani sağ elde her yönde daha iyi bir düzelme var. Kariyer konusunda, sağlık konusunda her yönde daha iyiye doğru gidiyor. Bu şekilde devam etmesi lazım. Ben kötü alışkanlıklarının olduğunu düşünmüyorum. Varsa da bunları bırakması gerek. Daha da kendini güçlendirmesi gerek ki bu yönde ilerliyor. Bu şekilde devam etmesi lazım. Bu bükülmenin burada daha net olması, bu dediğim gibi sezaryenle ilgili, alerjilerle ilgili yatkınlığı gösteriyor bize. Kalp çizgisine baktığımızda bu da daha çok net görülüyor bu dediğim gibi kolay sevgisini gösteren, hayal kırıklıklarına da uğrayan bir yapısının olduğu ve sonradan bunlar yok. Daha düzgün ilerliyor çizgi burada.
Çok aşırı duygusal biri değil. Bu mesafeler fena değil. Yani çok yakın da değil, çok uzak da değil. Kalp çizgisi de zaten baktığımızda Jüpiter'e doğru yöneliyor. Ve buralarda bu eldeki yine daha iyi sol ele göre buradaki konumu. Evlilik geç yaşlarda görülüyor ya burada iki elde de. Bu belki bir evlilik olmuş olabilir. Şu 38'de hayatına giren ve çıkan belki bir evlilik olabilir. Çünkü geç yaşlarda konumlanmış Merkür'deki ve baş parmakta evlilik çizgileri. Bazen bu daha yakın olabiliyor. Gerçi burada bazı çizgiler var ama en derin olan böyle yukarıda. 38 yaşlarında bir evlilik olabilir. Sadece ihtimallerden biri yani her şey olabilir. Sadece fikir yürütüyoruz. Evet, bir analizin daha sonuna geldik. Umarım bilgilendirici olmuştur. Eğer siz de böyle bir analiz istiyorsanız açıklamalar kısmında detaylar mevcut. Eğitim videolarının detayı da orada. Görüşmek üzere. Teşekkürler.